Selamünaleyküm arkadaşlar. Ana arı üretim kutularına artık sonuna geldik. Yani sonları yapıyoruz. Yaparken de bir paylaşayım dedim bunları. Şimdi ben burada yapmış olduğum şeyler arkadaşlar. Mesela şu çıta ölçüleri 24,5'a 26,5. Bazı arkadaşlar bize ölçüleri soruyor. Mesela ruşet kovan. Bunu ruşet kovanda bu şekilde uzun çıtalı olursa normal çıtalı altılı ruşete yanlarına şu yanlara kulak açtık. Şu taraflara kulak açtık. Bu şekilde de 12 tane alıyor. Aynı bu çıtadan. Yani bir çıta hem ana arı kutusunda kullanıyoruz. Hem kara kovanda kullanıyoruz. O ruşetlerde. Ruşetlerde de 4 tane ana üretme imkanı oluyor. Bunları bu şekilde yaptık. Tabii daha bitmedi bunlar. Mesela şu 3 çıtalı yaptım. Şöyle arkadaşlar. 3 çıtalı. Kapağı olacak işte. Altına da kapatacağız. Uçuş deliği falan açılacak. Bu şekilde yapacağız. Bunu paylaşayım dedim. Çünkü arkadaşlar soruyor mesela. Şimdi bu 1,5 santim bunun kalınlığı. 1,5 santim olduğu için de kulak açamıyoruz. Kulak dediğimiz de şu. Şu. Bunu açamadığımız için normal bunu şu parçayı çıta ölçüsünde şunu şöyle göstereyim. Şöyle bakın boydan boya çıta ölçüsünde kesiyorum. Şu tahtayı da şu 3 tanesinin ölçüsü kaçsa santimi o, bir de şu iki kenardaki şunlar, şu parçalar kaç santimse 1,5 bu, 1,5 da bu, 3. Bura 11 geliyorsa 3 daha 14, yarım santim de öyle 14,5. Şurası 14,5 olmuş oluyor. Bazıları ruşet şey yapıyor işte. Ruşeti yaparken mesela kanal açamıyorlarsa 2,5'luk tahta olsa arkadaşlar 2,5'luk tahtada bunu ne yaparsınız? 1 santim şunu kısa kesersiniz. Bir buradan 2 santim kısa kesersiniz. Bu içeriye girmiş olur. Bunu da 2 santim buradan kısa kesersiniz. Şuraya 1,5'a 2 ve bu yan boyunda neyse kaç santimse ona göre bir çıta kesip şuraya çaktığınız zaman burada zaten dil olmuş olur. Kanal olmuş olur. Veya kulak olmuş olur. Yani marangozcular kulak der ona.
Ve onlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar çünkü santimlik, milimetrik işler. Santim neden? Milimetrik. Benim diye marangoz dahi kafayı yorması lazım. Ama bizimki işte bu şekilde oldu. Onu da şöyle çaktım. 2 santim aşağıda olunca 1 santimde yukarıda pay oluyor. Aşağı yukarı bir 3 santimde şeyin boyu olacak. Kapağın derinliği olacak. O zaman şerbeti rahatlıkla bunun üzerine koyabilirim arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz yani. İki çıtalı yapar, buna göre bir şerbetlik de uydurabilirim. Yani alternatifler çok. Şu tahtalardan kesip yapıyorum. Hatta şurada da göstereyim. Bakın bunları da yaptım. Bu eski benim şeyler. Bak kulaklar açık burada. Bunlar da 3 çıtalı. Eski ballık üstlükler. Onları değerlendirdim bu şekilde. Yaptım. Şurada şu şekilde yaptık işte o ballıkları. Bunları da bu şekilde değerlendiriyoruz. Atmıyoruz arkadaşlar. Değerlendiriyoruz. Ballıkları bilirsiniz biraz şeyi kısadır. 1 santim kuluçkaya göre kısadır. Onun için şu alt tarafa 1 santimlik bir çıta döndüm. Uçuş deliği de bu şekilde oldu. Tabana da şunu uzattım. Uzatınca şurada da uçuş tahtası gibi oldu. Biraz daha uzun olabilirdi ama 3 çıtalık bir şey olmaz. Bu da kafi ona. Bunu bir paylaşayım dedim. Burada da var yaptığımız. Şunlar var. Bunlar geçen seneden kalanlar. Şu tarafta. Arılığımızda da var. Mesela o ruşetlere bu şekilde 6 tane alıyor arkadaşlar. Şöyle 6 çıta alıyor. 3, 6 çıta. Bakın 6 çıta böyle. Buraya kanal açıyoruz. Kanal. Ruşetin boyu bu kadar. Bendeki ruşetin boyu. Tam bu kadar. Bir de şurupluk. Bu şekilde de 12 tane alıyor. Şöyle dizerekten 12 tane alıyor. Yani tek çıtayla Hem ana arı üretim kutusu hem kara kovan, bu şekilde de değerlendiriyoruz arkadaşlar. Çıta kirliliği olmamış oluyor. Ölçü kirliliği olmamış oluyor. Tek bir ölçüyle işi götürüyoruz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet olun.